Gaz pedalının sonuna kadar yüklendim. Evet, şu an çevirmeye girdik.
Ehliyetini mi? <laughs>
Değerli Honda severler, değerli takipçilerimiz, Türkiye'nin en çok izlenen bayi otomobil kanalı Kamertube'dan hepinize tekrar merhaba. Honda Otomotiv Danışmanınız Niyazi ben. Yine özel bir video ile karşınızdayız. Özellikle Civic benzin artı LPG'li, yani Civic Eco versiyonumuzu yeni kasada performansını merak edenler için güzel bir video planladık sizler için. Civic Sedan hiç bilmeyenler için de bir ön bilgi vermiş olalım. LPG'li versiyonlarımız turbo benzinli ve 129 PS 180 Nm tork gücü üreten ve içerisinde LPG kiti barındıran güzel bir versiyonumuz. Çokça sorulan modellerimizden biri. Bir önceki Civic kasada 1.6 atmosferik motora sahipti. Performans noktasında biraz soru işaretleri vardı. Ki aslında performans vaat ettiğimiz bir araç değildi. Daha çok yakıt ekonomisi düşünülmüş bir motor seçeneğiydi. Bu aracımızla birazdan Honda sürüş deneyimimizi başlatacağız diyelim. Aslında Civic LPG ile alakalı bir performans videomuz var. Onu da bu videomuzun içerisine link olarak buraya bırakalım izlemek isteyenler için. Civic LPG'li ve LPG'siz versiyonun bir drag yarışını sizler için gerçekleştirmiştik. Çok heyecanlı, çok güzel bir videoydu. Bu videoyu merak edenler, hiç izlemeyenler de bu linkten ulaşarak videomuzu izleyebilirsiniz, seyredebilirsiniz. Ancak bu videomuzda Civic Sedan LPG'linin tek başına performansını sizler için gösteriyor olacağız. Özellikle güzergahımızı ana yolda videomuzu gerçekleştireceğiz, yayınımızı gerçekleştireceğiz ve Samsun'u bilenler için de diyelim güzel bir rampa var ki bir önceki Civic'ten dediğimiz gibi biraz performans anlamında biraz da olsa uzak bir araç. Yani daha iyi bir performansa sahip atmosferik motora göre. Bunu da zaten test sürüşümüzde birazdan deneyimliyor olacağız ve sizlere de videomuz aracılığıyla göstermiş olacağız. Değerli takipçilerimiz, Honda Civic Sedan versiyonumuzda sürüş deneyimimizi bu noktadan başlatıyoruz. Yani neredeyiz bu arada? Samsun merkeze yakın bir noktadayız ve çevre yoluna çıkacağız birazdan. Tabii bu arada ön koltukta bana Yusuf Ziya eşlik ediyor olacak. Yusuf Ziya merhaba.
Abi merhaba.
Yayınımıza hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk abi.
Yayınımızın ortasında giriş yaptım bu arada.
Civic. Tam ortadan giriş yaptık.
Başlangıçta yoktun ama ortasında giriş yaptın diyelim. Kamera arkasında kim var? Arka tarafta diyelim. Bizim de arkamızda Ebrar Hanım var. O da bize eşlik ediyor kamera arkasından. Kendisine teşekkür ediyoruz. Sürüşümüzü istersen başlatalım Yusuf Ziya.
Tabii abi.
Soracağın sorular olursa sürüş esnasında lütfen aklına takılan veya takipçilerimizden gelen sorular da oluyor. Senin aklında olabilir. Bu soruları da cevaplamış oluruz sürüş esnasında. Kullanıcıların ve takip edenlerin en çok sorduğu bir önceki Civic Sedan LPG ile aynı mı? Hiç alakası yok diyelim. Öncelikle bunu net bir şekilde, keskin bir şekilde dillendirmek isterim. Çünkü biri turbo beslemeli motor, 129 beygir 180 Nm tork gücü üretiyor. Diğer eski kasa LPG'li versiyonumuz ise 1.6 atmosferik motordu. Hani çok böyle zaten dediğim gibi performans vaat ettiğimiz bir motor da değildi.
Hı hı.
Yusuf Ziya, sen de biliyorsun bir önceki kasayı.
Evet abi.
Çokça kullandın, test ettin, deneyimledin. Yeni kasa turbo LPG'liler çok farklı. Bir de şöyle bir soru geliyor Yusuf Ziya. Videonun başında da konuşmuştuk aslında. 182 beygir neden LPG'li olmuyor gibi sorular geliyor. Hani 182 beygire LPG taktırabilir miyiz gibi.
Dışarıda taktırılabilir mi abi?
Dışarı taktırılabilir mi veya siz takıyor musunuz gibi böyle sorular geliyor. Normal olarak hani tabii iç yüzünü bilmediği için.
Hı hı.
Bunu şöyle aydınlatabiliriz takipçilerimizi. Şimdi aslında ikisi de aynı motor. Yani LPG, LPG'si ikisi de aynı tip bir motor.
Hı hı.
1.5 turbo beslemeli, benzinli, beygir güçleri ve tork güçleri farklılık gösteriyor. Aslında 129 beygirlik motorumuzla 182 beygirlik motorumuzun teknolojisi aynı. Ancak buradaki farklılık ne? Yeni Civic sedanlar, üretim tesisi bu arada neresiydi? Tayland'dan geliyor yeni Civic sedanlar.
Evet.
LPG'li versiyonlarımız Tayland fabrikasında yaklaşık 35'e yakın parçası değişiyor. LPG ile uyumlu hale getiriliyor ve Türkiye'ye o şekilde gönderiliyor. LPG ile uyumlu olması için, burası çok önemli. LPG ile uyumlu olması için beygir gücü ve tork gücü ayarlanmış bir şekilde geliyor.
Hmm.
Hem parçaları değişmiş hem de performans noktasında teknik olarak beygir gücü ve tork gücü LPG uyumlu hale getirilmiş oluyor. O yüzden 182 beygir güçlü motorumuza dışarıdan LPG taktırmak tabii ki mümkün. Ama burada garantiyi göz ardı etmeniz lazım.
Evet.
Çıkacak sorunları göz ardı etmeniz lazım. O yüzden orijinal LPG seçeneği isteyenler için daha avantajlı seçenek 129 beygir. LPG'siz isteyenler için de diğer seçeneğimiz 182 beygir olacaktır diyebiliriz.
Abi lafını bölüyorum.
Tabii.
Şu anda normal moddasın.
Hı hı.
Ve şu anda yokuşa doğru tırmanacağız.
Evet.
Önce normal modla buraya bir çıkalım.
Tamam.
Daha sonra bir de spor modla deneyelim.
Olur.
Bakalım hangisine daha seri bir şekilde VTEC açma durumu gerçekleşecek. Eğer sol taraf müsaitse
Hemen şöyle başlatalım. Şu an rampamızın başlangıç noktasındayız ve yaklaşık 90 km hızla gidiyoruz ve normal sürüş modundayız. Bu noktada biraz gaza yüklenelim. Hani sol şeritte şu an müsait. Bakın 90 hızdan, ki rampanın başlangıcı da buna başladık. Hiç ivme kaybetmeden bakın hızımızı arttırıyoruz.
çok çok iyi.
Tabii önde aracımız var. Bir frenleme yapıyorum şu anda. Yani bir önceki kasada biraz bu noktada tabii gecikme oluyordu. Onda da hızlanma oluyordu ama biraz kaldığı yerden yukarıya hızı arttırmak için biraz mücadele ediyordu. Ancak turbo beslemeli Eco versiyonumuzda ise bu çok daha önde bir performans sunuyor. Bakın istediğimiz an şu an gazı yükselttim tekrar.
Hiç ivme kaybetmeden yine hızlanmaya devam ediyor. Hızlı bir şekilde 120-130'lara çıktık. Ki önümüzde tabii araç var. Çok hızlanamıyoruz bu noktada. Ama hiç ivme kaybetmeden hareket ediyoruz diyebilirim. Yani performans noktasında Civic Sedan yeni LPG'li versiyonumuz bize olumlu cevap veriyor bu noktada.
Şimdi bir de insanlar abi arabalar makyaj gördüğünde veya yeni modelleri geldiğinde ilk baktıkları şey dış tasarımlar. Halbuki burada mühendisler dış tasarımdan önce motor ve performansa daha fazla önem gösteriyorlar. Çünkü hem yüksek performans hem de daha düşük yakıt değerini sağlamak için.
Çok doğru. Bu noktada yeni Civic Sedan zaten bu sorulara olumlu cevap veriyor aslında.
Evet.
Çünkü gerek tasarımı olsun, gerek yakıt ekonomisi olsun ve performans da olsun noktasında yeni Civic Sedan Eco versiyonlarımız bunu fazlasıyla karşılıyor. Çünkü hem LPG'li oluşu, hem dediğimiz gibi turbo beslemeli motora sahip oluşu ve yeni kasanın da tabii ki bir önceki kasaya göre biraz daha tasarımsal anlamda daha sade ve daha ağır bir görüntüsü var diyebiliriz. Tabii bu noktada tasarım noktası biraz tabii zevk. Yani kişiye göre değişebilir. Bir önceki kasayı beğenip mevcut kasayı beğenmeyen var. Mevcut kasayı beğenip eski kasayı beğenmeyen var. Ha, aradaki farklılık ne bu arada? Tabii net ve bariz bir şekilde yeni kasa biraz daha karizmatik, biraz daha ağır hatlara sahip diyebiliriz.
Evet.
Daha sade, daha yalın. İç tasarımı olsun, dış tasarımı olsun bir önceki kasaya göre. Ha, bir önceki kasada sportif ve agresif görüntü sevenler için bu kasaya göre daha olumlu cevap veriyor. O yüzden burada seçenek tabii ki zevk meselesi. Ama sıfır araç almak isteyenler tabii ki yeni kasa seçeneği tek. Eski kasa 2021 yılı geçtiğimiz yıl bu zamanlarda üretimi sonlandı. Ve son bir yıldır da yeni kasayı satışını gerçekleştiriyoruz diyebiliriz.
Evet.
Sürüş modlarımızda 3 farklı sürüş modu vardı. Spor mod, normal mod ve Econ sürüş modu vardı. Econ sürüş modu da hem yakıt ekonomisi sağlayan, böyle sabit hızlarda ben kullanırım veya şehir içinde düşük hızlarda kullandığınızda, aktif ettiğinizde yakıtı daha tasarruflu hale getiriyor ve çevre dostu da bir sürüş modu aslında. Çünkü emisyonu düşüren de bir sürüş modu.
Evet.
Emisyon salınımını. Bunu da nasıl gerçekleştiriyor? Yakıt kullanımını minimal hale getiriyor. Yani püskürtmeyi biraz daha azaltıyor. Püskürtmeyi azalttığı için de minimum yakıtla maksimum yakıt ekonomisi fayda sağlayan bir sürüş modu, Econ sürüş modu. Ama genelde normal sürüş modunda kullanıyor tabii kullanıcılar. Agresif kullanmak isteyenler de işte rampa olur veya sollamaya çıktığınızda hemen spor modunu alarak da aracın sürüş karakterini değiştirebiliyoruz.
Benim Econ tuşuyla alakalı bir videom vardı Mecra Macera'da.
Hı hı.
Ne kadar yakıt tasarrufu sağlayabilir ki diye çıktığımız yolda 100 kilometrede 2,5 litrelik bir yakıt tasarrufu vardı.
Hı hı. Ciddi avantaj sağlıyor.
Hı hı.
Çünkü yani Econ sürüş modu aslında aktif kullanılabilecek bir sürüş modu. Ne için? Çünkü hemen hemen her bölgede mutlak bir trafik oluyor. İşte işe gidişlerde, mesai başlangıçlarında Mutlak bir trafik oluyor.
Evet. Şu an çevirmeye girdik. Ehliyetinde mi?
Evet, şu an çevirmeye girdik.
<laughs>
Çevirmede hemen şurada ruhsat neredeydi Yusuf Ziya? Ruhsatımız herhalde torpidoda olması lazım.
Şurada aynen.
Videomuzu burada ara verelim.
Aynen. Biz
Çevirmeden sonra devam edelim diyelim. Evet, bütün çevirmeden sonra diyelim. Yolumuza, güzergahımıza devam ediyoruz. Bu arada bütün kolluk kuvvetlerimize, görevi başında olanlara da kolaylıklar dileyelim.
şu anda yokuşa başlıyoruz. Sporda mıyız abi?
Evet, yokuşa başlıyoruz. Şu anda hemen spor modumuzu alalım. Spor modunda performansımızı şöyle gösterelim. Gaz pedalının sonuna kadar yüklendim. Hemen kısa bir sürede 5500-6000 devirleri gördük. Ve hız olarak da 100'ün üzerine çıktık hızlı bir şekilde. Sürüş karakteri tamamen değişiyor aracın. Görseller de değişiyor bu arada. Gösterge kırmızıya dönüyor bazı ambiyans ışıkları.
Evet. Motor sesi, sen gaza dip gaz yaptığında motor sesi tamamen içerideydi ve bu motor sesini seven kullanıcılar için büyük bir haz.
Bana ciddi haz veriyor, onu söyleyebilirim ki hani Civic'in motor sesi de çok böyle cezbedici, çok kulağa hoş gelen bir motor sesi var.
Kesinlikle. Kesinlikle. Muazzam.
O turboyu direkt hissedebiliyorsunuz ciğerlerinizde diyelim, böyle bir zırıltı, hoş bir zırıltı. Tabii bunun karşılığı olarak da performansını da veriyor araç yeni kasa Civic'te.
Yeni Civic LPG'li ile eski Civic LPG'liyi şöyle bir karşılaştıramadık. Özellikle bir drag yarışında bir karşılaştırmak isterdim.
Evet, doğru. İçimizde bu uhde kaldı.
Kesinlikle.
Aslında çok kez planladık dediğim gibi Yusuf Ziya.
Evet.
Hani bir önceki kasa atmosferik LPG'li ve yeni kasa arasındaki LPG'linin farkını göstermek için ki takipçilerimiz de çokça yorum attı. Özellikle Civic LPG'li ve LPG'siz drag yarışı videomuzun altında yorumlarımız var. Yine bu videoyu da hatırlatalım, izlemek isteyenler kanalımızda bulabilirler.
Hı hı.
Güzel bir videoydu. En azından LPG ile LPG'siz arasındaki farkı göstermek anlamında. Eski kasayı da yeni kasayı biz de çok istiyoruz. Ama dediğiniz gibi müsait bir güzergah yok, alan yok.
Alan yok maalesef.
İnşallah yakın zamanda bunu da planlarız diyelim.
İnşallah. Abi de gelelim genel bir LPG konusuna. LPG'li araçlar benim nezdimde değeri yoktur. Çünkü LPG'li araçlar belli bir zaman sonra 5 veya 7 veya 8 yıl sonra çok ciddi bir masrafla sizin kapınıza geliyor.
Hı hı.
Yaklaşık 10 yıldır bu sektörün içindesin.
Evet.
Honda Civic ile alakalı LPG'den olumsuz bir geri dönüş aldın mı?
Tabii Yusuf Ziya, cümlenin başındaki aslında bir ön yargı.
Hı hı.
Çünkü tabii ki hiç bilmeyen için, teknik kısmını da bilmeyen için mutlaka bir ön yargı oluyor. Ya LPG'li araba işte sıkıntı çıkartır, yok patlamasıdır, işte kazada ne olur ne olmaz.
Evet.
Hani bunların bir sürü olumlu cevabı var aslında. Ki Civic kullanıcıları çok daha iyi biliyor ki Civic bu arada, yani Honda diyelim, Civic versiyonunda 2012 yılından beri, yani 2012 yılından beri LPG ile uyumlu motor üreten bir marka. Yani bildiğiniz LPG ile uyumlu olması için bir çalışma yapan, bir Ar-Ge'si olan bir marka Honda.
Tek bu arada bildiğim kadarıyla, evet.
Tek marka zaten. Yani LPG ile uyumlu motor üreten tek marka. Ve 2012 yılından beri de bu seçeneği kullanıyor. Yani 10 yıl olmuş baktığınız zaman.
Evet.
10 yıldır Civic'in son 3 jenerasyondur diyelim kullanıyor. Hani Civic versiyonlarında bunu. Orijinal LPG seçeneğini. Sorun yaşanmaz demek doğru olmaz. Ama çok nadir. O da LPG'siz arabada yaşanacak sorun kadar. Hani istatistik olarak baktığımızda LPG'siz arabada yaşanacak kadar bir sorun yaşanıyor.
Sorunlar, evet.
Ama genel anlama vurduğumuz zaman, yani bu zamana kadar satmış olduğum takipçilerimizin, müşterilerimizin hiçbirisinden diyebilirim. Yani 1000'in üzerinde araç satışım olmuştur LPG'li Civic olarak. LPG ile alakalı sorun hiç hatırlamıyorum. Onu net bir şekilde söyleyebilirim.
Aslında bu bir şöyle bir soruydu. Aslında bir tuzak soruydu abi.
Evet.
Ben bu konuyu çok ciddi bir şekilde araştırdım. Sosyal medyalarda Honda Civic gruplarında ben de dahilim.
Hı hı.
Benim fikrim şu. Eğer bir araba alacaksam Türkiye'de önceliğim LPG.
Hı hı.
Daha sonra hani Civic'in full elektrik versiyonu gelirse o olur.
Evet.
Yani benzin ve mazoto şu anda hem maddiyattan dolayı biraz karşıyım.
Çok doğru.
Mazoto zaten direkt karşıyım.
Hiçbir avantajı yok şu anda.
Hiçbir avantajı yok abi. Onun için şu anda yeni araba alacak olan herkes Civic LPG'yi Türkiye şartlarında, parantez içinde Türkiye şartlarında Civic LPG'yi kesinlikle listesine dahil etmeli.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Hiç Civic kullanmadıysanız eğer kesinlikle yakın bölgenizde bulunan Civic showroomları diyecektim az daha.
Civic, Honda deyince akla Civic geliyor tabii.
<laughs> Honda showroomlarına giderek aracı test edebilirsiniz. Benim Honda Civic LPG ile alakalı şu anda top birimde diyebilirim.
Yani Yusuf Ziya tabii söyledikleri çok doğru.
Hı hı.
Şu anlamda da doğru. Yani yakıt ekonomisinden bahsediyorsun ki ülkemiz şartlarında da hani dünya genelinde zaten petrol sıkıntısı yaşanıyor.
Kesinlikle.
Oynak bir fiyatı var hani petrolün varil fiyatında.
Evet.
Sürekli zam geliyor, düşüyor vesaire ama yani biraz oturmuş durumda ama bu oturmuş rakamlar da tabii çok makul rakamlar değil. Hani kullanıcılar, tüketici için söylüyorum. Yüksek rakamlar, litresi 20 liradan bahsediyoruz, 25 liralardan bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Ama LPG'nin 10 lira oluşu ciddi avantaj sağlıyor. Bu vurguyu da yapalım. Az önce söyledim, elektrikli araçlardan bahsettim. Hani sadece elektrikli araçlar evet yakıt ekonomisi olarak ciddi avantajı var. Ama sadece elektrikli araçlar alternatif çok yok piyasada şu anda. O yüzden alternatif Civic LPG'liler özellikle şu an piyasada hibrit araçlar biliyorsun çok artık rekabetçi duruma geldi markalar arasında hibrit versiyonlar.
Evet.
Ama Civic LPG'li hibrit araçlara göre çok daha rekabetçi.
Evet.
Çünkü hani hibrit bir araç ortalama 4-5 litre yakıt tüketimi sunuyor benzin değerinden kaynaklı.
<laughs>
Ama Civic LPG'li benzinli bir aracın 5 litre yakıtına karşılık LPG'de 7,5-8 litrelik bir yakıt sunuyor. Kuruşa çevirdiğiniz zaman yani bir hibrit araçla Civic LPG'nin yakıt tüketimi aynı diyebiliyoruz. Hatta Civic LPG'li uzun süreli seyahatlerinizde, şehir dışı yolculuklarınızda hibrit araçlara göre çok daha ekonomik oluyor. Çünkü piyasada biliyorsun Yusuf Ziya, yarı hibrit teknoloji markalar var.
Çok.
Rakip markalarımız var ki Honda tam hibrit teknolojisi kullanıyor. Yarı hibrit teknoloji araçlarda biliyorsun 70 kilometre hızı geçtiğinizde belli bir kilometre hızı sınırı var.
Belli bir kilometreye kadar, evet.
70'in üzerinde sadece benzin tüketiyor. Bunu kıyasladığınız zaman uzun yol yolculuğu çok yapanlar için özellikle de Civic LPG'li yarı hibrit teknolojik markalara, modellere kıyasla Civic LPG çok daha ekonomik oluyor.
Kesinlikle. Ben bunu Jazz'la ilk denemiştim.
Hı hı.
Hayran kalmıştım. Hele HR-V hani 120-130 kilometre süratle gidiyoruz ve halen daha hibrit teknolojisini aktif olarak kullanıyor. Onun haricinde bir de şuna değinmek istiyorum abi. LPG ile alakalı biraz önce bir litre ortalaması verdin.
Evet.
Biz bunun çok da altına düştük seninle beraber biliyorsun yani 4,5 litreye kadar gördük.
Tabii tabii.
Bu tamamen kullanım karakteriyle alakalı bir durum.
Hı hı.
Türkler araçlarını biraz agresif kullanıyorlar. Ama bu son bir senedir yakıt fiyatlarının yükselmesinden dolayı değişti kesinlikle.
O agresiflik biraz değişti Yusuf ya. Evet. Gaz pedalını artık basmaya korkar hale geldik.
<laughs>
Çok fazla yakmasın diye. Yani insanlar tabii temkinli yaklaşıyor artık.
Evet.
Malum hani devir tasarruf devri. Herkes tasarruf yapmaya çalışıyor. Yakıttan tasarruf. Yani neredeyse gıdadan tasarruf yapmaya başladık. Stoklu.
Minimal bir yaşantıya döndük abi artık.
Evet maalesef hani sadece yakıt olarak değil bu.
Her yerde.
Baktığın zaman gündelik hani giyim olsun, gıda tasarrufu olsun.
Evet.
İnsanlar artık gıdada bile stok yapmaya başladık. Malum dünya genelindeki enflasyon sebebiyle.
Evet.
O yüzden devir tasarruf devri. Herkes yakıt ekonomisi düşünüyor. Bu noktada da Civic otomobil satın almak isteyenler için, tasarruflu olsun diyenler için Civic LPG'li ciddi avantaj sağlıyor. Tabii hep LPG'den bahsettik ama hani LPG'siz Civic turbolarda şu anda sabit hızla gidiyoruz. Yaklaşık 10 dakikadır diyelim. Yani 90-100'le gidiyoruz. Bu hız değerleriyle LPG'siz kullandığınızda da 100 kilometrede 5 litre gibi yakıt tüketimi sunuyor.
Çok düşük.
LPG'siz versiyonlarımızda aslında na ekonomik diyemeyiz. Hani o yüzden uzun süre seyahat yapanlar için de LPG'siz versiyonlarımız yine yakıt ekonomisi sağlıyor. Onu da çok yabana atmamak lazım.
Evet.
Dediğim gibi LPG'siz kullanıcısı olarak bunu da es geçmeyelim. Çünkü uzun süre seyahatlerinde kullandığımda yani 4.7 litreleri de görüyorum.
Ben LPG.
Aracın sürüş karakterini Civic'i özellikle çok iyi bildiğim için sabit hızlarda ekon sürüş modunu açarak da ciddi yakıt tasarrufu sağlayabiliyorsunuz LPG'siz versiyonlarımızda da.
Abi güzel bir Civic sohbeti oldu. Civic LPG sohbeti oldu.
Evet.
Uzun zamandır LPG ile bir dışarı çıkmamıştık.
Doğru.
Bu bahaneyle de aslında özlemiştim arabayı da biraz.
Evet.
Video istersen burada yavaş yavaş sonlandıralım.
Yavaş yavaş bitirelim. Videoyu da çok zaten süre olarak geldik sayılır.
Aynen. Showroom'a da geldik zaten. Yaklaştık.
Performansımızı göstermek istedik. Yine Civic LPG'liyi test sürüşü yapmayanlar için de en azından videomuzu izleyerek araç içerisinde test sürüşünü ekranlarınız başında deneyimlemiş oldunuz diyelim. Yine bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek ümidiyle videomuzu sonlandırmadan da mutlaka kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmuyoruz.
Kesinlikle.
Sorularınız için de videolarımızın altına veya WhatsApp iletişim hattımızdan bizlere sorularınızı yönelterek cevaplarını bulabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek ümidiyle yine otomobil dünyasında hayal kurduğunuz her yolda kamer ışığınız olsun. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.